Arkadaşlar baksanıza tipime. Oyunda çok yaşlanmışım. Neyse oynamaya çalışalım. Bakalım ne olacak. Buradaki şey herhalde sonuncu yaşımıza gelince oluyor diye düşünüyorum. Olmuyor da olabilir ama bence öyle. Neyse ben buradaki trenden gideceğim. Buradaki galibiyeti almak istiyorum çünkü. Önceden de denemiştim. Hep her zaman da kaybetmiştim. Hep bu hızda gitsin mesela. Şu an gitmeye başladık. Arkadaşlar bu kafa ne? Bu tip ne tip? Tipsiz olmuşum. Patates kafa olmuş. Neyse devam edelim. Neyse devam. Sonra gitgide daha yaklaşıyoruz. Yanlış. Durdurdum. Biraz yavaşlattım. Bir tık daha yavaşlatayım ben. Yavaşlatamadım. Bir tık daha yavaşlattım. Eskiden de oynamıştım ve fırlamıştım. Hem de en üstte. Varmıştım iki defa. İkisinde de fırlamıştım. Fırlamadan inmek için yapacağım bunu. Öyle yavaş ki gördüğünüz gibi bir tık hızlandıracağım. Hızlandı. İnsan korkuyor ama çünkü durmadan aynı şeyi yaşıyorsun. Durmadan arkadaşlar. Neyse devam. Güzel gidiyoruz. Başka oyunlardan da video çekmemi istiyorsanız lütfen ama lütfen oyunların ismini yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu seferkine durdurmayı becerdim. 253 yaşındayım. Tipime bakın. 6 galibiyet veriyormuş. Alalım. Şimdi gidiyorum. Çok yaşlandım. Bir kere rebit attım. Hemen buradan bir tane galibiyeti alacağım. Ha, şunu denemek istiyordum. Hiç deneyememiştim. Deneyeyim bakalım. Deneyebiliyor muyum? Deneyemiyorum. 30 galibiyet istiyor. Şimdi bakalım, benim 32 galibiyetim var. Ama en başta ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim buradan. Daha küçücüğüm. Fark ettiyseniz ve karakterim de değişti. Ben yanlış yönden mi gidiyorum? Kafam karıştı ya. Doğruymuş. Bunu gördüysem doğru yoldan gidiyorumdur. Bu tarafta tam böyle gitmem gerekiyordu. Buradan herhalde. Böyle böyle. Şimdi de bu taraf mıydı? Buradan gidiyorum çünkü. İnşallah bu taraftır. Burası değil. Şuraya bakalım. Ve aha da buldum. Bir galibiyet mi? Çok az. Neyse şimdi o zıplamalıyı deneyeceğim. Arkadaşlar bunun sonunu nasıl alacağız? Durmadan zıplaya bassan oluyor ya. Olmuyormuş. Hep olmuyor arkadaşlar. En azından 3 kere zıplıyor. Hiç olmuyor. Çok zor. Durmadan kaybediyorum. Çünkü bir anda hemen zıplanmıyor ki, vakit vermiyor bildiğin, o kadar zor. Nasıl ya? Arkadaşlar ölüp duruyoruz. Like atarsanız ölmeyeceğim. Like atmadınız gibi geliyor. Atmamışsınız, öldüm. Hadi like bombası atın bana, like.
Hayır. Yine mi atmadınız? Duyuyorum birisi like atmamış. Neyse. Bu sefer attınız diyeceğim. Bakalım deneyelim. Like atmışsınız. Bayağı yaşıyorum çünkü. Yaşlandım, yaşlandım. Saçım beyazladı. Neyse tekrar. Buna ne zaman galibiyet alacağımızı da zaten şaşırdım. Olsun. Yine yapamadım. Aferin bana. Ha. Arkadaşlar şimdi yavaşlıktan o kadar yavaşım ki yürüyemez bir şekilde. Hep neden oraya uçuyorum? Ölmemem lazım. Yaşlandım. Tekerlekli sandalyeyle zıplayacağım. Artık neredeyse. Yine yanlış oldu. 10 milyon kere yaşadım bunu. Arkadaşlar delireceğim. Kaybedip duruyoruz. Neyse. Burayı biz bir bırakalım. Şimdi bunu deneyelim. Yaşlandım yavrum. Yürüyemiyorum. Yaşlılıktan öldüm, bittim. Yaşayamıyorum. O kadar yaşlıyım yani. Ay ay. Ben bir buranın da biraz ilerleyeyim. Hemen geleyim. Arkadaşlar hatta önceki videolarımda bir tanesinde birisi ne video çektiğimi söylemiştim ve o da videoya selam diyordu hatırladıysanız. Onun için like atmadıysanız atsanız olur mu lütfen? Bir şurada ne varmış diye bir bakacağım. Hayır.
Bunun cevabını basmalıyım. Doğruyu verdim bilmeden. O muydu? Durmadan tıklıyorum şu an. Bir doğru. Hadi şunu seçeyim, yanlış. Buna tıkladım, yanlış. Rastgele tıklıyorum. Bu dili bilmiyorum çünkü. Hadi son bir tane daha bileyim, bir galibiyet alacağım. Yanlış. Burasıdır bence, değil. Ortaya tıkladım. Bir kere daha ortaya tıklayacaktım. Buna tıkladım, oymuş. Şuna tıklayayım. Heh. Şuna tıkladım, yanlış. Buna tıklayacağım, yok. Bu sefer budur. Bu sefer budur peki. Bu sefer bu. Heh, sonunda bir doğru. Bu ortaydı, değilmiş. Heh. Yanlış. A değil. Rastgele tıklıyorum. Ha, Türkçeymiş. Ben niye okumuyorum? Neyse. Arkadaşlar, bu oyun mu? Büyük değil. Kötü. Harika. Bir pentagon var mı? 5'i seçtim. Ve de arkadaşlar bunu rastgele seçmem gerek, yanlış. Hemen buna tıklayayım bari. Şunu seçtim. Buymuş. Ortayı seçiyorum şu an. Heh. Orta. Bir. Harika. Bunda ne? Buna tıkladım. Hayır. Rastgele. Rastgele tıklıyorum. Rastgele, rastgele. Bu. Her şeyi tıklıyorum. Neyse. Bir dahaki videomda bu oyunu tekrardan oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Son bir kere daha deneyeceğim ama. Hadi. Yapmak istiyorum artık. Orta. Daha sonra şunu seçsem. Orta.
Güney Kore'dedir diye düşünün. Ben nereden bileyim, daha çocuğum. Ah, hadi. Bakırdır. Neyse, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda bunu çözmemi istiyorsanız lütfen yorumları yazın ve like atıp abone olun.